Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Among Us PC versiyonu nasıl indirilir arkadaşlar, onu göstereceğim. Bir arkadaşımızdan arkadaşlara hediye. Birazcık çok arkadaşlar dedim. Allah razı olsun şu YouTube kanalından arkadaşlar. Kendisi <clears throat> Steam'den tüm Game Pass'leri, oyunu filan satın aldı. Ve biz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde dosya olarak, dosya halinde hediye etti arkadaşlar. Kendisinin de kanalına açıklamaya, yorumlara şu anda iyi kısmını bıraktım arkadaşlar. Abone de oldum, like de attım. Hatta videosunu da bırakıyorum şu anda iyi kısmına. İsterseniz arkadaşlar. Şimdi o indirmeyi çekti de arkadaşlar. Bir de biz çekelim değil mi? Şimdi arkadaşlar öncelikle açıklamada vereceğimiz linkten, işte onun linkinden buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada Among Us gözüküyor zaten. Şuna bir tıklayıp 3 noktadan basıyoruz arkadaşlar. İndir basıyoruz. Sıkıştırılıyor. İndirmeye başlatılıyor arkadaşlar. Ben şimdi indirmeyeceğim. Zaten indirmiştim arkadaşlar. Evet, şimdi dosyamız zip şeklinde geliyor arkadaşlar. Şöyle şuna sağ tıklayıp burada ayıkla diyoruz. Benimki İngilizce şu anda. Ayıkla dedikten sonra şöyle bir dosya gelecek size. Bunu açıyoruz. Direkt zaten tüm dosyalar karşımızda. Oyun ise hiç setup falan yok. Direkt zaten oyun. Gördüğünüz gibi hatta açılıyor. Bilmiyorum şu anda ekran kaydedici kaydediyor mu, kaydetmiyor mu? Zaten test edeceğim. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Hatta kanıtlı olarak. Pingim yüksek olduğu için bazen atıyor <clears throat> odalardan. Ama gördüğünüz gibi online diyelim, find game diyelim. Gördüğünüz gibi 3 kişilik mesela. Dur şimdi bir dakika. Ha, 6 kişilik. Girdik odaya gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar oyunu full tüm Game Pass'leri aldı. Ne diyorduk? Tüm Game Pass'leri almıştı. Gördüğünüz gibi tüm skinler, petler, şurada kıyafetler hepsi açık arkadaşlar. Bu arkadaşımıza çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Oğlum videonun başından beri çok fazla arkadaşlar dedim. Hatta bir tur oynayalım. Vallahi hayattaki şansım sağ olsun. Bir kere bile olsa şu impostoru tadamadık. Katile. Aynı herkes bilir zaten. Şöyle bir iki tur atalım. Normalde hiç oynamazdım. Lan ne oluyor lan? Aa gitti şurada. Biz buradayız, düzeltelim. Değil mi? Aç şunu. Aa açıkmış bu. Aç. Lan! Öldürdüler hatta videoda arkadaşlar. Allah cezanı versin.
Şimdi reportlayacak anında. Allah belasını <laughs> vermesin. Bir daha yazmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadar da. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşın da kanalına abone olursanız sevinirim. Güle güle arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.